On binlerce işletme sahibinin e-fatura ve ön muhasebe programı tercihi Logo İşbaşı. Logo İşbaşı'yla internet erişimi olan her yerden e-fatura kesebilir, müşteri ve tedarikçilerinizle olan borç alacak takibini yönetebilir ve stoklarınızı anlık kontrol edebilirsiniz. Ücretsiz e-dönüşüm danışmanlığımızla sadece 15 dakikada e-faturaya geçebilir, yıllık 1000 e-fatura kontörü hediyesiyle de maliyetlerinizi düşürebilirsiniz. Ön muhasebe özelliklerine ek olarak işinizi kolaylaştıracak entegrasyonlarımızla verimliliğinizi artırabilirsiniz. Ayrıca mali müşavir ve muhasebecilere özel geliştirdiğimiz müşavir portalla hem sizin hem de muhasebecinizin işleri kolaylaşır. Üstelik ihtiyacınız olan her konuda destek ekibimizle tüm süreçlerde sizin yanınızdayız. Siz de şimdi hızlı ve kolayca deneme üyeliğinizi başlatabilir, Logo İşbaşı'nı 14 gün ücretsiz deneyebilirsiniz.